Abi günaydın.
E, günaydın dayı.
Şimdi kahvesi...
İlk önce kahve için teşekkürler.
Afiyet olsun abi.
Ersin abi, Opel'in anahtarı nerede?
Üstünde.
Üstünde mi?
Evet.
Ulan Opel'i buraya alalım. Yağsız lastikleri değişecek ha?
Ne oldu? Nasıl? Ben yok ben de hani iyi tamir etmedi diyecek gibisine.
Lazım mı?
Onun için mi? Yok olur ya.
Yok. Hayır. Ya hangi haddime düşen?
Doğru taktınız mı?
Dayı artık ben şey e,
Evet dayı. Kahve içiyor şimdi.
yabancı devletlerin arabalarını da tamir etmeye başladım.
İnternasyonal takılıyorsun artık.
E, demek ki herhalde şey yaptılar, Başaran Usta'yı gördüler.
Oo, ta Polonya'dan gelmişler abi.
Yağsız ve lastikler değişecek.
Polonya'dan gelmişler abi.
Polonya'dan geldi dayı e, yolda gelirken
Servo.
servo, direksiyonun servosu borusu patlamış.
Hı.
E, borusunu deniş, değiştirmek için de bu e, görüldüğü gibi değil.
Orada değişmiyor. <coughs>
Bütün bu arabanın
Abi ününü ta internasyonal duymuşlar. Ta Polonya'dan duymuşlar ününü.
evet, bak, baksana. Evet, baksana gördün. Bunu şimdi buradan ön tarafı sökülmesi lazım bütün baştan sona kadar arabanın.
Ha sökeceksin şimdi.
Mecburu sökeceğim. Yoksa e, o boruyu sökemiyorum.
Aso, önünü komple sökeceksin.
Komple sökmem lazım.
Abi bu marka neymiş? Önüne bir başka marka yapıştırmışlar arası.
Ya ben de anlamadım. Bu araba e, Renault, Renault, Opel, Nissan hepsi bunların birmiş.
Abi bu araba ne marka? Abi bir de önüne yapıştırdıkları marka başka bir araba.
<laughs> Nissan'mış dayı bu araba.
Nissan. Hmm.
Tamam.
Neymiş? On, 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 on. Ne iş yapıyormuş bunlar?
Bakayım ne iş yapıyorlar bunlar? İnşaat işi yapıyorlar.
İnşaat işi.
Vay be.
Baba, ötekini aldıktan sonra ötekini aldıktan sonra içeriye alabilirsin ki böyle kaldırırız bakarız yani.
Buyur. Buyur. Tamam.
Bunlar neredeydi ya? Bu adamlar al şey yapmasaydı. Flizin ustası bunlar.
Neydi?
Flizin ya tamir ediyorlar.
Bak senin işine yarar Oğuz.
Senin işine gelir aslında.
Bizim şefe geliyorlar bazen. Polonyalılar. Firma olarak. Şef yapılmayacak yerleri de yaptırıyor. Niye yaptırıyor?
Ucuz.
Çok ucuz ki yaptırıyor.
İvan.
Buyur.
Bir bekle, ben bir daha kaldırmaya çalışıyorum. Dur. Arabayı stop ettim. Belki mi olur? Belki bir tane elini havası çıkmamıştır. Bekle bir iki dakika.
Abi bu düz senin yaptığın araba.
Nasıl yaptığım araba bir daha geri gelmez mi? Gelmemesi lazım ama.
Gelmez abi normal.
Diyor ki şey geri çekme diyor. Vites kolu böyle gaza bastığı zaman geri geliyor.
Çeşitine bakacak.
Biliyorum.
Ankara makinesi hediye veriyor.
Tamam.
Vidalar sıkılmış. Sıkılma, sıkıldıysa şeylerin kendi sıkacak bozuldu bu arada. Anlatabildim mi?
Ama atmadığı zaman önemli değil.
Bir şeye de sorabilirsin eğer mesele gelince. Sallanıyor değil mi?
Sabahları niye kestin bıyıkları? Hiç istiyor.
Hayırdır?
Bir zamanlar ben sallarken Ersin abi şınav yapıyor.
<coughs> Bugün keyfiniz gıcır abi, hayırdır?
Kim en fazla şınav çekiyor diye. Sen yapıyor musun şınav? Çekmesini kaç tane yapıyorsun?
Daha yapar.
otuz tane.
Ben dün de otuzdu. Ben otuz iki bugün.
Ben de otuz beş.
Dedem elli tane çekiyordu ama gitti. <laughs> Efemi görünce altmışa çıkıyordu.
Ben işim var kaldı.
<laughs> Siz o otuzdan bahsediyorsunuz. Dedem hele bir yeni ebede görünce yüze kadar çıkıyordu. Bu araba ne marka gördün mü önünü?
Efendim?
Arabanın markasını gördün? Ne markası bak bir.
Nisan.
Nerede?
Nisan arabası.
Bu amblem Nissan'ın değil ama.
<laughs> Yok Nisan.
<laughs> Tamam. Bunu kendi yapıştırmış değil mi?
Ersin abi şey kuncarı hepsi internasyonel.
İnternasyonel ya. <coughs> İnternasyonel takılıyor adam.
Her yerde. Fransa'da, Hollanda.
Ya. Dedem de takılıyordu da.
Usta nerede senin? Al şu hortumu. Bunu boynu geçen de tane getirdim, bir şey yapma. Diğer kısa olsun. Ya şimdi bu da kısa aynı. Ya, bu da aynı. Aradaki fark ne?
Abi boş işlerle uğraşıyorsun yine. <coughs>
Dayı, önemli değil. Makineyi nereye koydun? Bir tane makine var burada, dur çekiyor. Nerede çekiyor?
Nerede?
Önümüzde. Aman ustanın makine Tamam, problem, problem yok. İstersen şimdi şey, dur işim var şimdi. İlk önce şu şey yapmam lazım.
Kim çok yaparsa bin
Abi.
Yok, biz burada mezarında borçluyuz zaten.
Abi. Ersin abi. Abi.
Efendim dayı.
Buraya olan, buraya kadar olan iptal ediyor.
Niye?
Dursun mu?
Dursun.
Tamam. Yeni başlayayım diyecektim.
Yeni çek, problem yok. Ya bu şeyde. Ya bir yanlışlık mı var dayı?
Yok. Biraz langvayliş oldu bakan için de. <coughs>
Yok yok, langvayleşti niye?
Ne bileyim çok dolaştın sağda solda. Cibin bir şeyini kesmediniz yine değil mi abi?
İyi dayı.
Uzun sürdü Probifart. Adam kapıda bekliyor bak bak iyi bak iyi bak. Kapıda bekliyor. <laughs>
Ben...
Patron kapıda bekliyor. <coughs> Yine bir kazık gelecek mi diye bekliyor.
Lan.
Bu kez de bir geliyor cibin yarısı yok kazayı. <laughs>
Lan.
Ben olayım plastik hamayı alır kafasına kafasına girişirim. Abi adamda adamda öyle bir kulak var ki. Bak bak. Adamda öyle bir kulak var ki. Ersin abi. Bizim konuştuklarımızı duydu. Onun işi arka tarafa geçti, kapıyı örttü. Yine dışarıda bekliyor ama. Ayakları gözüküyor. <laughs>
Olamaz böyle bir şey.
Çok uyanık abi.
Uyanık.
Abi adamda
Hiç şey yapmıyorum. Önemsemiyorum diye ama
adamda öyle bir kulak var. Bizim dediğimizi duydu. Duyunca hemen kapıyı örtüp arka tarafa geçti. Şimdi bizim bir arkadaş vardı, tamam mı?
önemsemiyorum. Evet.
Ee, ismini söylemeyeyim. Dedi ki kayınçosunu işe götürmüş. İşe götürüyorum diyor. Esreşçi. İsmini biliyorsun.
Evet.
Şeyi de biliyorsun, kayınçosunu da biliyorsun.
Evet.
Hani bana park yerinde araba çıkmadıydı ya.
Anladım.
E, o lan diyor, şöyle aşağıdan bazen geçerken bakıyorum diyor. Ayaklar hep ters tarafta duruyor diyor. <laughs> Anladın?
Evet.
Tuvalete giden adamın ayakları normal böyle bakar oturunca değil mi? Bununki diye böyle duruyor hep diyor. Allah ne iş diyorum diyor. Ya diyor beni kandırıyor diyor. Kaytarmak için oraya giriyor, dikeliyor, başka bir şey yapıyor diyor, tamam mı? Onun dediği gibi bu da kapının arkasında bekliyor.
E, gibi de.
Yo bugün iyi iyi, morali iyi. Bugün iyi.
<laughs> Sonra bak sen şimdi araba gelmezse.
O şeyi ucuza kapatmış da ondan iyi. Yani iki binde yırttı ya.
Evet.
Ondan iyi.
Ondan iyi abi. Allah herkesin gönlüne göre versin abi. Abi ben iyi değilim ya iki gündür. Dün erken uykum geldi, anlamadım ne iş.
E, fark etmiyor. Sen artık tamam iş.
Uykum erken geldi abi. Ben ikide üçten aşağı uyumazdım.
Tamam bitti.
Saat onda uykum geldi abi.
Demek ki
onda uyuklamaya başladım.
sayacak bir şey yok ki.
Evet, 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 evet.
<laughs> Sayacaklar hep attın şeye.
Vallahi bak. Ha, doğru. Ee, abi normal uyuklayınca geri açılıyordum. Ama direkt yatağa gittim dün.
Vay be.
Yani e, öyle iyi, iyi olsam gitmem ben o saatte yatağa. Ya bak bak geldi geldi.
Vay be dayı.
Kapıyı açarken de bize bir bakıyor. Bir şey konuşuyorlar mı diyor. Vay ibne vay. <laughs> Ay tam ibne abi.
<laughs> Yine mi geliyor içeri?
İçeri geldi. Var bir şey. Eski fırlatmalardan hani kulağı kesiklerden diyorlar ya. Onun için dediğin gibi abi iş güç olmayınca, fazla da şey olmayınca moral... Ha gerçi sağlık iyi, dişim de yarmıyor bu ara.
Ya paralar.
Abi dişimi gitmiyorum ya, hala dişçiye gitmiyorum. Kendim kesiyorum, üç dört gün çekiyorum.
Ya.
Dişçiye yine gitmiyorum. Lan dikkat et, arkanda cip var lan, dikkat et lan. Abi çok pis oluyor diş ağrısı da biliyor musun? Şerefsiz akşam olunca başlıyor bir de.
Biliyorum dayı. Ya. Vay be dayı ya.
Abi sistemimi doktora niye gitmediğini sormuyorsun. Abi üç seneyi geçti, doktora gitmiyorum ben. Hiçbir şey için gitmiyorum.
Evet, niye?
Bir naba vardı ya şu Türk doktorunun olduğu yerde, belki rast gelmişindir.
Evet.
O naba hastalandı, bıraktı işi.
Evet.
Ee, bırakmadan iki ay önce de ben ondan dövüştüm.
Hı hı.
O bana her kağıdı veriyordu istediğim.
Evet.
Ee, Grang'ı istediğim gibi veriyordu. Bir keresinde Grang vermedi bana.
Evet.
Ben de kızdım, ver kağıtlarımı gidiyorum dedim. O da hemen kağıtları verdi elime. Ondan sonra iskut dedim, yok dedi, tamam. Ondan sonra bir daha karısını aradım. Karısı da doktor biliyor musun?
Evet.
Dedim ben alın mı dedim, yok dedi. Çünkü ondan iyi doktor bulamazsın. Yani onun bana yaptığı e, toleransları başkası yapmaz.
Evet.
Ee, abi ön şey yapıyor.
Çıkacak.
Almadı beni. Ondan sonra da o hastalandı mı?
Ya.
Kendi de bıraktı. Ondan sonra bir daha da yeni doktor bulmadım. Aslında var benim bir ev doktoru daha Novit'te. Gemme insan Arts mı ne var?
Evet.
Şeyin Kaufland'ın üstünde.
Fark etmiyor dayı.
Ee, onun için abi doktoru sevmiyorum ya. Üç senedir gitmiyorum.
Ya senin için doktor önemli değil ki dayı. Her gün.
Abi önemli, benim ilaç kullanmam gerekiyor her gün.
Tamam da onu alabiliyor.
Alamıyorsun.
Alamıyorsun. Doktor hariç hiç kimse yazamıyor.
E, doktor mu yazacak sana, şey mi yazıyor? E, senin her zaman e, artık
Doktor yok. E, ev doktoru yazar diye kağıt verdiler. Şeyde fray kağıdım var.
tamam e, o doktor mesela gerek yok ki senin mesela şeyden raporun var.
Ama yazamıyor kimse işte. Doktor hariç kimse yazamıyor S P.
Ha, apoteke vermiyor yani.
Yok, onu alamıyorsun, yasak. Kırmızı işaret. Yasak abi, onu alamıyorsun. yüz seksen yedi euroluk ilaç abi, onu şey verir mi?
Var mı ilerleme onda?
Ne de? Ya Cimi'ye veriyordum, Suriye'ye gönderiyordu. Orada depresyon bayanlar varmış, akrabaları neyi. Onlar alamıyor ya.
Evet.
Onlara verip gönderiyordum, yardım ediyordum.
Vay be.
Ben kullanmıyorum abi devamlı. Bazen böyle çok nadir. Çok kafamın attığı bir zaman olacak, sinirlenmemek için kullanıyorum.
Ya gördüm.
Ama abi bir güzelliği var. Arabada var daha bir pakum var. Onluk. Paketin içinde kaç tane var biliyor musun? yüz tane.
Vay be.
Abi dünyayı dost pembe görüyorsun. Karşındaki küfür de etse anlamıyorsun. Hiç kızmıyorsun.
He.
Onu almam gerekiyor bazen. Benim şeyim Umbufristit ya.
Evet.
İsmini söylemeyin.
Anladım.
O süresiz olduğu için onu süresiz kullanıyor gözüküyor. Abi şimdi oraları niye söküyorsun sen bir şey için? Bak dışarı. Abi altta gözüküyor ya. Wow.
Ne, ne gözüküyor da?
O parça.
Neredeki parça?
Aha.
Hani?
Servonun aha orada ya abi.
Hani?
Şu değil mi? Kabel bindeyle bağlı he.
Ya dayı o değil o.
O değil.
Dayı yukarı geleceğim hadi. Niye çıkmıyor dayı? Vay be.
Abi bu internasyonel araba çıkmaz.
Yok dayı, daha vidalar var. Bir şeye yanaşamıyorum dayı. Küyle de çıkacak baştan sona.
İşin zor abi sen.
Yok zor değil dayı. Bunu da
Abi ben e, bunu kapatıyorum.
yeter. Kapat dayı.
on dört dakika oldu.
Yani Başaran Usta bu işi, bu işi de çözer.
Sana kolay gelsin abi. Sen internasyonel takılmaya devam.
Baksana. Bu işi de çözer Basaran Usta. Sen merak etme.
Çözer abi. Kaçmaz elinden.